Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab-ı Savm. Oruç bahsi. Savmu Ramazana faridatun ala kulli muslimin akilin baligin edaen ve kadaen. Ramazan orucu her Müslümanın üzerine farzdır. Tabi o Müslümanın vasıfları vardır. Akil, yani akıllı olacak. Baligin, ergenlik çağına ermiş olacak. Edaen ve kadaen, yani eda ederek de vaciptir. Kada ederekten vaciptir.
Ederek.
Edaen de vaciptir.
Kada.
Kadaen de vaciptir.
Vacip.
Yani farzdır. Ve savmun nedri, e, adak orucu, vel kefarati, kefaretlerin orucu vacibun, o da vaciptir. Yani burada vacip kelimesi yine mana nedir? Farzdır. Ve ma sivahu neflun. Bunun dışında e, kalan oruçlar, bunlar nafile grubuna giriyor. Ve savmul aydeyni, iki bayram günü oruç tutmak ve eyyam-ı teşriki, teşrik günlerinde oruç tutmak ise haramun, haramdır. Şüpheli günlerde oruç tutmak ise nedir? O da mekruhtur arkadaşlar. Ve savmu Ramazana, Ramazan orucunu eda etmek, edaen tutmak ve nedril muayyeni, belirlenmiş muayyen adak orucunu tutmak, yecuzu, sahih olur, caiz olur. Bi niyetin minel leyli, mesela akşam güneş battıktan itibaren geceden niyet getirerek de caiz olur.
Sonra ne?
Ve ila nısfil nısfil nehar, öğleye kadar bu niyetleri getirebilirsin. Bu oruçların niyetini getirebilirsin. Hangi oruçlar? Ramazan orucu, bir de nezri muayyen, yani muayyen olan adak orucu. Falan ayın falan gününü oruç tutacağım, oruçlu geçireceğim şeklinde adanmış bir oruç. Bunları ta geceden niyet ederek de tutabilirsin. Öğleye kadar, yani oruçlu olduğun günün öğlesine kadar da niyet edebilirsin diyor İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh.
Ve bi mutlakin niyeti, mutlak niyetle de tutabilirsiniz bu oruçları. Mutlak niyet yani Ramazan orucu deme, demesen de olur. Yani Ramazan orucunu tut, tutmaya niyet ettim. Ramazan ayının orucunu, farz olan orucu. Bunu dem, demesen de. Yani mutlak niyet nedir? Niyet ettim oruç tutmaya. Hangi orucu doldurursan doldur, o ayda Ramazan orucudur zaten. Bundan dolayı. Oldu mu arkadaşlar? Mutlak niyetle de olur. İmam Ebu Hanife'nin içtihadı böyledir tabii ki. Ve bi niyetin nefli, bir de nafile niyetiyle de Ramazan orucunun tutulduğu güne, Ramazan ayında nafile de desen, nafile de desen nafiledir. Yani nafile de desen farzdır. Sen e, Ramazan ayında pazartesi günü e, niyet ediyorsun, pazartesi günü sünnet olan orucunu tutmaya dersen bile Ramazan ayı olduğu için başka bir oruca mahal yoktur.
Ama Ramazan ayında. O oruç.
Vakit mudayyaktır. Bütün oruçları Ramazan kendine dönüştürür. Öyle değil mi?
Evet.
Kendine dönüştürür. Başka bir orucun oraya efendim yerleşmesine müsaade etmez. Öyleyse mutlak niyette desen Ramazan'dır.
Ne?
Nafile de desen Ramazan'dır. Ramazan'da desen Ramazan'dır. Çünkü e, vakit kalıp Ramazan ayının farz orucunun kalıbıdır. Oldu mu?
Evet.
Ne? Ama nafile olan oruç ve naflu, nafile olan oruç yecuzu bi niyetin minen nahar. Değil mi? Yecuzu caiz olur. Bi niyetin minen nahar. Yani gündüz niyet getirirsiniz, olur. Sabah kalktınız, ya ben bugün oruç tutacağım. Ben bugün orucum. Olur. Ve yecuzu caizdir. Savmu Ramazana, Ramazan ayının orucunu tutmak, bi niyeti vacibin ahara, başka bir vacibi niyet ederek. Ramazan ayının orucunu tutmak ne olur? Caiz olur. Nasıl? Şöyle. Örneğin Ramazan'da adak orucuna niyet etse yine Ramazan orucu sayılır. Oldu mu? Ramazan ayında, biraz önce bahsettik. Ramazan ayında e, şu ibareyi bir anlayın. Ve yecuzu savmu Ramazana. Caiz olur Ramazan ayının orucu. Bir niyeti vacibin ahar, başka bir vacibi niyet edersen yine caiz olur.
Tabii ki bu hasta olmayan bir insan için, seferi olmayan bir insan için geçerlidir. Çünkü onların Ramazan ayını tutmama ruhsatı vardır. Belki o fırsatı başka şekilde değerlendirebilirler, o imkana sahiptirler. Anladınız mı burayı? O normal e, vatandaş için geçerlidir. Hasta olmayacak, seferi olmayacak arkadaşlar. Ve bâki savmi, diğer oruçlar ise la yecuzu, caiz değildir. İlla bi niyetin muayyenetin minel leyli. Diğer oruçlar e, geceden tayin edilen oruçlar, niyetlerle ancak ne olurlar? Caiz olurlar. Ve bâki savmi, diğer oruçlar la yecuzu, caiz olmaz. İlla bi niyetin muayyenetin, tayin edilmiş bir niyetle minel leyli, ta geceden arkadaşlar. Oldu mu? Yani imsaktan önce niyet getirmek durumundadır. Vel meridu vel musafiru, hasta olan adam, vel musafiru, seferi olan adam, fi Ramazana, Ramazan ayında, inne ve vaciben, bunlardan her birisi eğer bir vacib, vaciben ahara, başka bir vacibi tutmaya niyet ederse Ramazan orucunun dışında, bakın hasta olan adam oruç e, tutmaya bilir değil mi? Yani yeme hakkı var, yeme ruhsatı var çünkü hastadır. Seferi olan adam Ramazan orucunu tutmama hakkına sahiptir. O ruhsatı var seferi olan adam. Adam bu hakkını başka bir vacibi değerlendirmek için kullanırsa olur mu? Olabilir. İmam Ebu Hanife diyor olabilir. Değil mi? Onu söylüyor. Vel maridu, hasta olan adam. Vel musafiru, seferi olan adam. Tabii ki bu bunlar da e, fi Ramazan'a, Ramazan ayında, Ramazan e, ayında adam sefere gitmiş, adam hasta olmuş falan. Bu adamlar inne ve vaciben ahara, başka bir vacibe niyet etmişlerse eğer bunlar, aha, vaka'a anhu. Bu o niyet etmiş olduğu o vacibi ahire, o diğer vacibe sayılabilir. Burada Ramazan kendine dönüştürmez. Niye? Fark nedir? Bu adamın oruç tutmama hakkı vardır. O hakkını böyle bir vacipte kullanabiliyor.
Anladınız mı meseleyi? Yani buradaki ibareyle önceki ibareler arasında fark vardır. Onlar seferi veya hasta olmadıkları halde başka bir oruca niyet etseler o oruç otomatikmen neye sayılır? Ramazan ayının orucuna sayılır. Ya hasta ve seferi olan bir insan başka bir vacibe niyet ederse yeme ruhsatına sahip oldukları için hangisine niyet etmişlerse ona sayılır. Anladık mı burayı? Ha, bunu karıştırmayın. Tabi bu içtihat İmam Ebu Hanife'nin içtihadıdır. İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed, İmam Şafii rahmetullahi aleyh ne yapmışlar? Buna muhalefet etmişler arkadaşlar. Yani bunlar diyorlar ki öyle yapsa bunda olur. Ramazan ayının orucuna sayılır. Böyle bir durumda da sayılır diyorlar. Burada sadece İmam Ebu Hanife bu içtihadı ortaya koymuştur arkadaşlar. Oldu mu burası? Ve illa buradaki bu istisnayı arkadaşlar yani hasta ve misafirden de yapabilirsiniz. İnne ve vacibenden yani oradan da yapabilirsiniz. Yani şöyle söyleyelim. Eğer adam hasta değilse, eğer adam seferi değilse veya adam, eğer adam herhangi bir vacibe, başka bir vacibe niyet etmemişse, değil mi? Diyelim ki öyle mutlak niyet getirmişse bu hasta adam. Hasta adam mutlak niyet getirmiş. Seferi adam mutlak niyet getirmişse ya da herhangi bir vacibin niyetini getirmemişse ya da adam hasta değilse veya seferi değilse vakaan Ramazan. Bütün bu durumlarda neye sayılır zaten?
Ramazan.
Ramazan ayına sayılır. Detaylarını zaten hasbelkader değinmiştik. Yani bu istisnayı merid ve misafirden de yapabiliriz. Oradaki o nevadan da, neva vacibenden de yapabiliriz. <clears throat> Ve vaktu savmi, orucun e, vakti min tulu'il fecr es-sani, ikinci fecrin doğuşundan itibaren başlıyor. Yani fecr-i sadık. İlâ gurubi şemsi, güneşin batışına kadar, güneş batıncaya kadar devam ediyor. Ve huve, bu oruç, el imsaku, geri durmaktır, uzak durmaktır. Anil ekli, yemekten, ve şurbi, içmekten, vel cimai, cimadan, ma'an niyeti, tabii ki niyetle beraber, bir şartı tahareti anil haydi ve nifas, hayız ve nifastan da eğer söz konusu oruçtan kişi kadınsa hayız ve nifastan da temiz olacak bu şartla. Oldu mu arkadaşlar?
Ve yecibu vaciptir en yeltemisen nasu el hilale. İnsanların hilal aramaya çıkmaları vaciptir. Bugün rasathaneler vardır, amel edilebilir. Mesela bunun altını da çizelim. Fittasi'i vel işrine min Şaban, Şaban'ın yirmi dokuzuncu gününde vaktel gurubi, güneş batarken ne yapacaklar? Hilal arayışına çıkacaklar. Fein ra'ahu, şayet hilali görürlerse, neden? Şaban'ın yirmi dokuzuncu günü güneş batmaya meyletmişken eğer hilali böyle bir zaman diliminde görürlerse o zaman yarın nedir? Yarın Ramazan birdir demektir ve oruç tutacaklardır. Abi teşekkür ederiz. <clears throat> Ve in gumme aleyhim, şayet onlara gumme yani kapalı gelirse, hava bulutlu değil mi? Kapalı, e, hilali göremediler. Şaban'ın yirmi dokuzuncu günü güneş batarken e, yani gamamdan dolayı, gaymden dolayı, buluttan dolayı hilali göremediler. Ekmeluhu selâsîne yevmen, onu otuza ne yaparlar? otuz güne tamamlarlar. Ramazan e, şey Şaban ayını otuza tamamlarlar. Bir sonraki gün ne yaparlar? Ramazan'ın biri olarak başlarlar. Oldu mu arkadaşlar? Yani hilal görünmedi mi Şaban'ı otuza tamamlayacaklar. Ve in kana bis semai, burada ba mana fidir. Yani ve in kana fis semai illetu gaymin. Eğer gökyüzünde bir bulut illeti engeli varsa, ev gubarin ya da toz engeli varsa, sis engeli varsa, ev nahvima ya da benzer bir durum söz konusu olmuşsa, yani mimma yemne'u er-ru'yete, görüşü engelleyecek bir pozisyon meydana gelmiştir. Ne olursa olsun, kubile böyle bir durumda kabul edilir. Şehadetul vahidi, bir kişinin el adli ama adil olan bir kişinin şahitliğini kabul et dese ki ben görmüşüm, biz deriz ki tamam. Yani Kadı Efendi diyecek Tamamdır. Kabul edilir. Vel hurru vel abdu vel mer'atu fi zalike sevaun. Köle, e, hür, kadın, erkek bu hususta nedir? Eşittir. Bir kişi haber getir mesele bitiyor arkadaşlar. Fe in raddel kadi şehadetehu, şayet kadı efendi onun şahitliğini reddeder, kabul etmezse, adam diyor ki ben görmüşüm, kendisini bağlar. Değil mi? Ha, same yani kendisi tek başına orucunu tutar. Bu görmüş olduğu şey kendisini bağlar. Kadı efendi reddettiği için kendisi oruç tutabilir sadece tek başına. O tutar daha doğrusu. Ve in lem yekun bis semai illetun, eğer gökyüzünde bir illet yoksa, yani bir bulut illeti, toz illeti, sis illeti, pus illeti, ne bileyim yani görüş mesafesini engelleyen herhangi bir illet olayı söz konusu değilse lem tukbel. Çünkü öyle bir pozisyonda hilali rahatlıkla insan görebiliyor. O zaman bir kişinin şahitliği kabul edilmez. Ya ne olacak? E, illa şehadetu cem'in yaka'ul ilmu bi haberihim. Kesin bilginin haberleriyle meydana geleceği e, bir kalabalık tarafından, bir cemaat tarafından görülüyor olması lazım. Öyle bir kalabalığın şahitlik yapması lazım. Görmüşüz demeleri gerekiyor. Çünkü öyle bir durumda birçok insan görebilir. Çünkü engel yok, değil mi? Ve illa illa ancak e, şehadetu cem'in, öyle bir topluluğun şahitliği ki yakaul ilmu bi haberihim, yani onların vermiş olduğu haberden kesin bir bilgi meydana geliyor. Onların şahitliğiyle amel edilir arkadaşlar. Diyor İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Fe izâ sebete fi beledin, hilal bir şehirde, bir ülkede sabit oldu, görüldü. Lazime cemi'an nas. O zaman yani bütün e, insanları, bütün e, beldeleri e, kuşatır bu, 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 bu sabitlik. Bir ilde, bir beledde, bir ülkede hilal görülmüşse diğer ülkelerin, İslam ülkelerinin tümüne efendime söyleyeyim bu e, bilgiyle amel etmek düşer.
Tamam mı arkadaşlar? Ve la i'tibara bi ihtilafil matali'i. İhtilaful matali' yani hilalin matlalarının doğuş yerlerinin farklı farklı muhtelif olmasına itibar yoktur diyor İmam Ebu Hanife. İmam Şafii buna itibar vardır diyor arkadaşlar. Her birisinin hareket etmiş olduğu bir nokta vardır. وَلَا يُسَامُ يَوْمُ الشَّكْ. Yani şüpheli günde oruç tutulmaz. İlla tatavvuan, ancak nafile oruç tutulabilir. وَيُلْتَمَسُ hilalu şevval. Şevval ayı aranır. Şevval ayı yani Ramazan ayının sonu, Şevval'in biri bayram demektir. Ramazan bayramı demektir. Şevval'in biri. وَيُلْتَمَسُ hilalu şevval fi't-tâsi' vel işrîne min Ramazan. Ramazan'ın yirmi dokuzuncu günü bu sefer aynı yöntemle Şevval'in hilalini arayacağız. Femen ra'ahu vahdehu. Bu sefer tek başına hilal gören kişi ne yapmaz? La yuftiru, bayram yapmaz. Muftir olmaz tek başına. Bakın e, oruç tutma noktasında eğer Kadı Efendi onun dediğini kabul etmeseydi tek başına oruç tutardı. Ama bayram tek başına olamayacağı için, değil mi? Yani kişi tek başına görse de tek başına ne yapamaz?
Bayram yapamaz.
Yani yine oruç tutmak zorundadır. Çünkü bayram değil ki. O memleket bayram yapmıyor ki. Değil mi? Bakın la yuftir, bu da bu iki şey arasındaki farkı görün. Ben hilal gördüm ama bu memleket ne yapıyor? Bayram yapmıyor. Yani oradaki o topluma uymak zorundayım. Dikkat ettiniz mi? Heh. Bakın bir daha okuyun orayı. Ve yultemesu hilalu şevval. Şevval'in hilali aranır. Fitası vel eşrine min Ramazan. Ramazan'ın yirmi dokuzuncu gününde. Femen ra'ahu vahde. Kim onu yalnız tek başına görürse la yuftir. O ne yapmaz? O bayram yapmaz. Fe in eftara, şayet yaparsa ne olur? Kadahu, o günü tekrar kaza edecek. Bakın görmüş ha. Ve la kefarete aleyhi, ancak şu var ki kefaretten sıyırmış olacak. Kefaret vermez. Birebir kaza eder.
Anladınız meseleyi? Fe in kana bis semai illetun, eğer gökyüzünde bir illet varsa, değil mi? Gökyüzünde görüşü engelleyen bir engel varsa, kubile şehadetu raculeyn, o zaman iki adamın şahitliği kabul edilir. Ev raculin ve imra'ateyn, ya da bir adam iki kadının şahitliği kabul edilir. Ve in lem yekun biha illetun, eğer gökyüzünde görüş mesafesi engelleyen bir illet yoksa, fecem'un kesirun, kalabalık bir cemaat şahitlik edecek. Onlarınki kabul edilir. Ve Zülhicce ke Şevval, Zülhicce ayının hilali nedir? O Zülhicce ayının hilali de Şevval ayının hilali gibidir. Zilhicce'de ne var? Zilhicce'de de bu sefer Kurban Bayramı var. Hangi gün Kurban Bayramı? Hangi gün Arefe? Güne Zilhicce'nin hilaliyle hareket ediliyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Bakın hilal İslam hukukunun neyidir? Sembolüdür. Her şey hilal ile dizayn ediliyor. Öyleyse hilal bayrak halini almışsa eğer, bunun anlamı nedir? Bunun anlamı İslam hukukunu aslında simgeliyordur. Bakın bu manası da var aslında. Ama manasından, mesajından, mistakından, mefhumundan kopmuşsa eğer, simgelediği, sembolize ettiği, ifade ettiği, işaret ettiği manalardan sıyrılmışsa eğer, o zaman onu tekrar yuvasına geri döndürmek gerekiyor. Öyle değil mi? Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.